Ekonomist Evren Devrim Zelyut, dolarda 2-3 Haziran'a dikkat. Rezervler ne olmuş diye baktığımızda, 26 Mayıs itibarıyla TCMB dış varlıklar toplamı 1 trilyon 730 milyar Türk lirası, toplam döviz yükümlülükleri 1 trilyon 664 milyar Türk lirası, aradaki fark yani varlıklardan borçları çıkarınca 66 milyar Türk lirası kalıyor. Bu da 4 milyar dolara denk geliyor. Ancak net rezervimiz bu kadar değil. Bir de merkezin swap yani borç aldığı dövizler var, onları da bu rakamdan düşmek gerek. 20 Mayıs itibarıyla swap toplamı 64,6 milyar dolar. 64, 6, 4 eksi 60,6 milyar dolar. Allah korusun deprem olsa, Ukrayna'ya saldırdıkları gibi bize de bir süper güç saldırsa stoklar bitince onları yerine koymak için gerekli olan para durumu yani rezervler ekside. Türkiye'nin kısa vadeli borcu ne kadar? 181 milyar dolar. Normalde bir devletin rezervi en az kısa vadeli borcunu karşılayıp 6 aylık ithalatına yetecek kadar olmalıdır. Ama Türkiye bundan çok uzakta. Bu noktaya kadar yazdıklarında yeni bir şey yok, kendini tekrar etme dediğinizi duyar gibiyim. Eyvallah, haklısınız. O zaman kamuoyunda söylenmeyen iki konuyu söyleyelim, farkımız ortaya çıksın. Kurda durum gerçekten kötü, zira ABD Fed Eylül ayında faiz artırım döngüsüne biraz ara versin şeklinde görüşler belirmeye başladı. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri durgunluk riskinden çok korkuyor ve gelen verilerden mesela konut satışların dramatik düşüşü bunu işaret ediyor. Bu durum nedeniyle DXY yani dolar endeksi 105'ten 101'e, Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizi 3, 20'den 2, 75'e gerilemiş, yani dolar kan kaybetmiş. Sonuç olarak gelişen piyasa paraları ise değerlenmiş, mesela Güney Afrika randı dolara karşı 16, 20'den 15,50 olmuş. Peki lira? 15, 80'den 16, 30'a yükselmiş. Dünyada dolar zayıflarken, gelişmekte olan ülke paraları değer kazanırken, liranın yükselişi ne demektir? Türkiye'de işlerin son derece kötü gittiğini gösteriyor. Bakın, Türkiye'de cari açık artık gelirlerle değil, bir şekilde borçla fonlanıyor. İlk 4 ayda 32 milyar dolar mal ticaretinde açık verdik. Yani yaklaşık ayda 7-8 milyar dolar açığımız var. Turizm gelirlerinin iyi olduğunu kabul edelim. Bu sezon 40-45 milyar dolar turizm geliri demek 6 aylık açığı kapattık demektir. Peki geri kalan 6 ay ne olacak? Türkiye 2022 yılında en az 45 milyar dolar açık verdiğinde bunu hangi döviz kaynağı ile kapatacak?
Dünyada dolar, faiz artırımlarına mola verilebilir diye zayıflıyor diyoruz ama Fed'in faiz artırımı konusunda mola verip vermemesinde bakacağı iki önemli veri var. Birincisi enflasyon, ikincisi ise istihdamın durumu. Acaba faiz artırımları ile istihdamı yani ekonomiyi ne kadar bozduk diyecekler. Bu durumun belli olacağı tarih ise 2-3 Haziran olacak. ADP Ulusal İstihdam Raporu 2 Haziran'da devlet raporundan önce gelecek ve tarım dışındaki istihdam rakamını bize gösterecek. Burada beklenti 295 bin. 3 Haziran'da ise resmi rapor gelecek ve beklenti 320 bin olacak. Beklentilerin üstündeki rakamlar faiz artırımına devam kararını güçlendirecektir. Bu da dolar, Türk lirası için yukarı gidiş anlamına gelir. Ki 3 Haziran aynı zamanda Türkiye enflasyon rakamının da açıklanacağı tarih olacak, %70 rakamının aşılması negatif reel faizi artıracağı için bir kırılma yaşatabilir. An itibarıyla 70 enflasyon varken 14 faiz durumunda açık 56 puandı. Bu fark arttıkça liradan kaçış artıyor ki bunu artık hepimiz biliyoruz. Tablonun kötüye gittiğini kredi derecelendirme kurumlarının açıklamalarından da görebiliyoruz ki, bu durum Türkiye'nin notu üzerinde sonbahar sonrası yeni indirimler olarak da etkili olabilir.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık. Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Piyasa uzmanı Selçuk Geçer eyvah, komik başlıklı ile yeni piyasa videosunu yayınladı. Yükselen enflasyon oranları üzerinden piyasaları değerlendiren Geçer, 1994 yılı krizine dikkat çekerek, dolarda yaşanacak ataklar karşısında bunalım uyarısında bulundu. TÜİK'in enflasyon verilerini açıklamasından sonra peş peşe gelen piyasa açıklamaları elinde altın ve döviz tutanlar için yeni bir yol haritası oluşturdu. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yükselen kurdan dolayı yeni bir paket yayınlanacağı tartışmalar arasındayken, piyasa uzmanı Selçuk Geçer ise 5 Nisan 1994 krizine dikkat çekti. Hiperenflasyon uyarısında bulunan Geçer, dolar kurun içinse yeni tahminlerini verdi. İşte detaylar. Bedelini ağır ödeyeceğiz. 5 Nisan 1994 yılı 8.000 olan dolar 42.000 liraya çıkmıştı. Hiperenflasyona gitmişti Türkiye. Demek ki 98 çok iyi bir yıl değildi. Sayın Nebati enflasyonun düştüğünü söylüyor. Komik bir ekonomi yaşıyoruz. İzah olmayan şeylerin mizahını yaşıyoruz. Doların da izah yok. Ekonomi verilerinin izah yok. Biz artık mizah yapıyoruz. Dolar 16,54 gördü sonra geriye gitti.
Döviz satılıyor, bir miktar geriye gidiyor. Ve 16.30'u görürsek kimse şaşırmasın. Euro'da da hafif geri çekilme var. Hem dünyada hem Türkiye'yi etkileyen Brent petrol fiyatları. İşler karışmaya devam edecek. Bu kafa değişmediği sürece bunların bedelini ödeyeceğiz. Dolar 22 lirayı görebilir, dedi, tarih verdi. Dünyada enflasyon artıyor. Aslında biz enflasyonla ilgili en iyi aylardayız. Dolayısıyla enflasyonun bu olmadığını görüyoruz. Bunun dövize etkisi ne olacak? Dolar şu an 16.54 DÜ görmüş, oradan 16.45'e gerilemiş. Demek ki döviz düşmeyecek. Yükseliş eğilimine devam edecek. Sayın Nebati enflasyon düşme eğilimine girdi diyorsa oturup düşünmek gerek. Piyasada gerçek enflasyonu frenleyemiyor. Dolar bu koşullarda 22 liraya emin adımlarla gidiyor. Hatta biz yaz aylarında 20 lirayı buluruz. Sona Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında enflasyonu yoldan çıkar ve doları fırlatır. Büyük bunalıma doğru yol alıyoruz. Yıl sonu ve yıl başları tehlikelidir. Enflasyon patlayacak. Cari açığı kapatamayacağız. Aynı zamanda gri listeden kara listeye emin adımlarla ilerleyeceğiz. Yabancı sermaye bu koşullarda Türkiye'den kaçmaya devam eder. Bu da dövize olan ihtiyacına artmasına neden olur. Bütçe açığımız zaten kontrolden çıkmış durumda. Zamlar yapıldıkça piyasalar bozulmaya devam edecek. Kur nasıl bu seviyelerde tutulacak? 5 Nisan 1994 yılından daha daha sert bir seviyeye doğru gidiyoruz. Daha büyük bir krize ve daha büyük bir bunalıma doğru yol alıyoruz. Bu sıkıntılar bitmeyecek, hazırlıklı olun. 1994 krizinden daha beter olacağız. Kur bir gecede 6 kat arttı. Fakirlik ve hiperenflasyona gidiyoruz. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.
Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.